Herkese merhaba, bugün Bad North oynuyorum. Ee, şöyle karakteri seçelim, komutanlarımızı seçelim. Biraz insan olsun. Seviyeye yeniden başla. Eğitici olmasın. Başla. Tamamdır. Arka plan beyaz olan sancaklar yeni başlangıç nitelikleri açar. Şimdi iki tane ordumuz var. Nereden saldıracaklar bize? Hop, buradan geliyorlar. Şöyle ona göre bir konumlandıralım bizim elemanları. Gelin bakalım. Şöyle bakalım. Gelin. Hoş geldiniz. Ama ben bunların yerini değiştireceğim. Siz böyle gelin. Ortaya alalım hepsini. Bütün dalgaları aynı anda aynı yerden saldıracağız büyük ihtimalle. Aynen öyle. Güzel. Hem konumlandırma da çok iyi yani. Böyle tam ortaları. İki taraftan da gelince bir dakika. Sizi de şöyle çekelim. Komutanlar ölmesin. bir, iki, üç altın. bir, dört altınımız oldu. Seviyeye yeniden başlayabiliyoruz. Bir de Vermont. Tamam, bir sonraki tura geçelim. Hatta yükseltmeler yapılır mı? Aslında piyade yapabiliriz bir tanesini. Sonraki tura geçelim. Yerleştir. Şöyle yerleştirme yaparsak aşağı alalım biz bu piyadelerimizi. Onlar hani bizim evlerimize kadar gelsinler. Ya da biz değiştirelim bunları. Yağmurlu bir hava var. <clears throat> Hadi biraz hızlı gelin lütfen. Bizim bir tane de okçu almamız şart bu arada. Çünkü yani başka gelen var mı? Yok. Oo, ikili geliyorlar. Bunları tokatladıktan sonra direkt öteki tarafa çekeyim ben bunları.
Siz de böyle gelin arkadaşlar. Biz bunları bir tokatlayalım. Oradan da iki, iki tane geliyor. Aslında şöyle alsak. Gelin böyle. Son dalga nereden geliyor? Arkadan geliyor. Hay anasını. Hemen tokatlayın onları, bu tarafa geçin. Hızlıca. Bunu da tokatla, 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 tokatla. Çok iyi. Tamamdır. bir iki, bir iki. dört tane daha geldi. sekiz. O zaman biz piyadeleri geliştirelim. Yani sarı, sarıları piyade yapacağım. Morları okçu. Yukarıki yere gideceğim bu arada. Erkek olanı piyade. Geliştirmeyi satın al. Yetenek gerek yok. Şu an nesne de yok. Bunları da okçu yapacağım. Komutanım siz niye buraya gitmediniz? Yerleştir. Aa, tamam. üç tane seçenek var şu an. Ve nereden gelecekler acaba? Oo, kalkanlılar. Bakayım okçular var mı? Bizde yok. Tamam. Taktik bu. Araya alacağız. Bakayım arkadan gelen var mı? Eden var mı? Kalkanlı. Saldır abi sarılı. Al araya. Aldık araya. Hop, mavileri yolla böyle. Sarılar burada kalsın. Bu tarafta kalsın yani. Buradan gelirseler diye. Okçular var la. Gir. Mavileri al. Dalın abi. Okçular sıkıntı yarattı bize. Burada kalkanlılar full. <clears throat> Mavi. <clears throat> Sesim niye gitti benim? Tamam, maviler burada dursun. Sarılar yine arkayı kollasın da bunlar araya girecek herhalde. O zaman şöyle bir taktikle savunalım. Tamam, zaten bunlar bunları tokatlar.
Hemen herkes toplansın buraya. Yoksa çok sıkıntı. Okçular olsaydı tepeye koyardık. Fık fık diye fırlatırlardı. bir, iki, üç oradan. bir oradan dört. Çok iyi. Cedric Dağ. Devam. Yükseltme alabiliyor muyuz? Dur bir dakika. Yükseltme. Sen okçu musun? Seni okçu yapalım ya biz. Bence yukarıdan Tower Isle'ye gideriz. Yavaş yavaş batıyoruz herhalde hani. Tamam. Yerleştir. Şimdi siz hep yukarıda kalacaksınız. Ben bunlarla savunma yapacağım. Ne taraftan geliyorsalar tabii ki de şu an. Bilmiyorum nereden gelecekler. Buradan aynen çok iyi konumlandırmışız ha. Fırlat okçu. Oyna. Hem yukarıdan darlıyoruz hem aşağıdan. Tam bir Vikingiz ya. Hemen şuraya siz. Sen buraya. Sen de buraya. Hatta şöyle yapayım. Darla. Darla darla darla. Öteki nereden geliyor? Yine aynı yerde. Mor sen böyle gel. Mavi sen de böyle gel. Darla yukarıdan. Sesler, efektler falan çok hoş bu arada. Şöyle yaparsak normal bir seviye. Pataklayın abi. Gel buraya. Değiş yer.
iki üç altın oradan geldi. Yetenek açabiliyor muyum? Hayır galiba. Aynen üç altınla neyi açıyor? Strong Say. Makeness. Şöyle bacaklarım birazdan kırılacak çat çat diye. Yerleştir abi. Nereden gelebilirler? Nereden gelebilecekler? Tabii buradan gelebilecekler. O yüzden ben de böyle bir konumlandırma yapayım. Okçular kalsın orada banko. Çünkü ormana koyabileceğim bir yer yok. Yok. Dursunlar. Okçunun konumu iyi. Şimdi moru değişme vakti bir. Ama aslında şöyle yaparsak. Kalkanlı mı o bu piyadeler? Bunlar kalkanlı. Bunlar önde kalsın. Gelmeden ölürse çok aynen. Siz buradan ateşleyin abi. Bayağı gelmeden önce ateşleyin ki tilt olsun bunlar. Siz de böyle gelin. Ateşle. Biri düştü mesela. Çok hoş. Siz bu üçünü tokatlarsınız zaten. Oğlum evi yakmayın lan. Şöyle al bunları. Son dalga geliyor. Daha ne gelecek? Ananı satayım. Yuu. Sen de böyle gel. Sen de böyle gel. Okçular oynayın. Ağır oynayın. Düşürebildiğinizi düşün okçuları. Vallahi çok güzel olur. Helal, tokatladık. bir iki üç. bir iki. beş altında oyunu tamamladık. yirmi sekiz tane adam öldürmüşüz. üç kişilik dev gibi ordu.
Hangisi acaba kapanacak şimdi? Hemen bir yükseltelim. Piyade. Uçurumdan aşağı indir, zıplama saldırısını gerçekleştirirsin. Biraz da okçulara aslında tek bir atışla ok yağmuru yağdırın. Yo bir dakika. Seni mızraklı yapacağız. Heh, tamam. Sonraki tur değişti. Tamam. Tovlisle'ye de geçebiliriz. Kola geçeceğiz. Aslında Tovlisle'de kalırsak ölürüz. Burayı da yapalım. Haydi. Siz buraya. Gel. Şu an ordu güzel. Yukarıdan da darlıyor. Mızraklılar da var. Çok hızlı oldu. Şimdi siz okçular böyle gelin. Piyadeyi de alacağım hemen şöyle yanlarına. Dur lan bir dakika. Mızrakları direkt kalkanların önüne alacağım ki çok iyi şey yapıyorlar hani. Tokatlıyorlar değil. Savunma konusunda cidden iyi yani. Hemen siz böyle gelin. Siz de böyle. Hemen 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 değiş değiş değiş. Konumlar değişiyor. Son dalga nereden geliyor? Tamam güzel. Siz okçular oyna. Okçular oyna. Piyadelerin de aslında kalkanı olması çok güzel bir şey. Çok iyi tokatladık. bir, iki, üç. bir, iki, bir. altı. Çok iyi. Bizde yedi tane mi olacak şimdi? Devam. Sonraki tur diyelim. Buraya gitti. Buralar var. T yükseltme çakalım. Uçurumdan aşağı bir zıplama niye gö- gösterelim? Tek bir atışla ok yağmuru yağdırın. Gerek yok şu an. Bu neymiş?
Bence yakındakilerine önem verirsek biraz da mızraklara güçsüz kalırlar gibi hissettim çünkü. Tamam, bu, buraya oynayalım bir de. Ondan sonra bitirelim bu bölümü. Ama okçular çok bir iş yapamayacak gibi hissediyorum bu bölüm. Okçuları böyle alalım. Mızraklar böyle kalsın. Piyade de önde olsun. Oh shit. Bence okçuları bunun arkasına alalım. Piyadelerde bilmiyorum. Ay şey, mızraklarda ne olur. Şimdi okçuyu böyle al. Salla abi. Vurun bir tanesini. Vur, indirirsin bir tanesini hadi. Dalgaları geri çevir. Şimdi sen gel böyle. Sen de gel böyle, mızrakla arkada kal. Okçular tokatla. Okçu yolluyorlar bize. Böyle koy. Bunu da böyle. Tamam. Konumlandırma iyi. Okçular kalkanları şu an darlarken buradan da arada kaldılar şu an. Dayak yediler. Ananı satayım, ne oluyor? Onları alın. Hadi. Son dalgası da mı var bunun? Kaç abi. Dal. Kaç morlu kaç.
Piyade abiler. Abiler gelin. Çok iyi savunduk. Korkutucu bir savunma anıydı. Ama iyi yani. İyi savunduk. İyi para da kazandık. on üç para kazandık lan. on bir, kırk tane adam öldürmüşüz. Yani bölümde. Şahıs vurmuşuz. on dört. Bir yükseltme yapalım. Ama bizimciden bir elemanlara güçlendirme aynen. Sonraki tur dediğimizde bize bir kol kalıyor. Burası kalıyor. Ondan sonra devam ederiz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.